Biz tabii doyurucu bir şekilde güneşi anlattık ya, şeyleri söyleyince. Efendim ya?
Bir dakika, bir dakika.
Siz ne yapacaksınız? Çanakkale'de mi geçeceksiniz? Bizde de şey yapalım. Ya oradan.
Ne olacak ya?
Çoğunluğun şu anda sağlamış bulunmaktayız. Sayın Hükümet Komiserlerimin idare etmek için divan heyeti oluşması gerekiyor. Divan için bana verilen bir önerge var. Okuyup oylarına sunacağım. Edincik Esnaf SANATKARLARI Kredi Kooperatif Kefalet Kooperatif Başkanlığı Edincik. Kooperatifimiz, kooperatifimizin yirmi, yirmi üç ve yirmi dört yılı Birleşmiş Olağan Genel Kurul toplantısı da bir yüz altmış üç sayılı Kooperatifler Kanunu'nun seksen yedinci ve ana sözleşmesi otuz dördüncü maddesi gereğince Genel Kurul toplantısı başkanlığında dört bölge esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Birliği Başkanı Sayın Erol Ayvaz Beyefendi, üyeliklere dört Bölge Birliği Başkanı Vekili Hasan Yalova Beyefendi ile dört Bölge Birliği Başkanı Vekili Aydın Cihan'ı teklif ediyoruz. Evet, başka önergesi vallahi var mı?
Yok. Başka önergesi olan var mı? Yok. Başka önergesi olan var mı? Yok. Evet. Bu önergeyi oylarınıza soruyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursunlar. Etmeyenler teşekkür ederim. Çoğunlukla kabul etmiştir. Buyurun Sayın Duman.
Bankamızın değerli müdürü, odalarımızın ve kooperatiflerimizin değerli başkanları, değerli misafirler, Edincik Esnaf Kefalet Kooperatifi'nin değerli ortakları. Öncelikle şahsım ve arkadaşlarıma divan olarak göstermiş olduğunuz güvene teşekkür ediyorum. Genel kurulunuzun Edincik Esnaf sanatkarına, ülkemize ve milletimize hayırlar getirmesini Yüce Allah'tan niyaz ediyor. Hepinizi divan olarak saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz efendim. Değerli Hazırım, ana sözleşme değişikliği gereği artık genel kurulları çağrı şekilleri değişti. Gazete çıkan yerlerde gazete ilanıyla, gazete çıkmayan yerlerde belediye hoparlörleriyle e, ilan yapılabiliyor. Önümüzdeki dönemde de internet sisteminde davet edileceksiniz genel kurullara. Tabii e, belediye hoparlöründen ilan edilmesi nedeniyle genel kurul gündemini siz görmüş değilsiniz. Şu anda genel kurulda e, on iki on üç maddelik bir gündemimiz var. Gündemin birinci maddesi olan açılış yeterli çoğunluk olması nedeniyle yapıldı. İkinci maddesi divan teşekkülü şimdi olduğu gibi yapıldı. Üçüncü maddesi saygı duruşu İstiklal Marşı. Dördüncü maddesi iki bin yirmi üç yirmi dört yıllarına ait yönetim kurulu faaliyet raporu, denetim kurulu raporu ve dış denetçi raporunun okunması. Beşinci madde bilanço ve gelir gider hesaplarının iki bin yirmi üç ve yirmi dört okunması. Altıncı madde okunan raporları müzakere edilerek ayrı ayrı oylanması. Yedinci madde yönetim ve denetim kurulunun ibrası. Sekizinci madde e, iki bin yirmi beş ve yirmi altı yılları genel kurullarının birleştirerek iki bin yirmi yedi yılında yapılması. Sekizinci madde e, dış denetçi seçimimizin yapılması. Onuncu e, madde iki bin yirmi beş ve yirmi altı yılları tahmini bütçesinin görüşülmesi. Onuncu ve on birinci maddeleri birleştirerek oylayacağım. E, iki bin yirmi beş yılı tahmini bütçesi iki bin yirmi beş yirmi altı ve yönetim ve denetim kurulunda yolluk, harcırah veyahut da işte aylık ödemelerini birleştirerek, çünkü bütçenin içinde bunlar. on ikinci madde dilek temenniler, on üçüncü madde kapanış şeklinde. Okuduğum on üç maddelik gündeme başka madde eklenmesini isteyen arkadaşımız var mı? Ortaklardan soruyorum tabii ki. Yok. Olmadığına göre okuduğum şekilde oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler lütfen işaret buyursun. İndirin efendim, etmeyenler ittifakla kabul edildi. Hayırlı olsun. Biz de şimdi sırasıyla hızlı bir şekilde sizleri burada çok tutmayacağız. Ee, bir an önce bitireceğiz yani genel kurulu. Ee, şimdi başta Ulu Önder Atatürk olmak üzere aramızdan edebiyatı intikal etmiş Türk büyükleri ve şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu ve İstiklal Marşı. Buyurun.
Evet, teşekkür ediyoruz. Ruhları şen olsun. Değerli ortaklar, e, yemek verilecek. Yemekle ilgili e, Ömer Bey bir dakika ben şey yapacağım. yirmi dört yılları içerisinde esnaf kefalet kooperatifleri olarak bizler e, yirmi kooperatif var bölgemize bağlı. Her kooperatifimizde kooperatife gelen hiçbir esnaf sanatkarı mağdur olacak şekilde eğer esnaflık vecibelerini ve kredi kullanabilme imkanlarını yerine getirebiliyorlarsa hiç kimseyi kapıdan geri çevirmedik. Bölge olarak çevirmedik. Türkiye'de de böyle aslında. Dolayısıyla şu anda Edincik Kooperatif'in genel kurulunu yapıyoruz. Edincik Genel Kurulu'nda Edincik Kooperatifi'nden şikayetçi olan bir ortağın olduğunu sanmıyorum. Her şey güzel gidiyor. Onun için de Ahmet abinin önünü açıyorum. Şeyde çok fazla detaya girmeden çabuk kapatsın diye. E, çünkü eksik bir şey yok. Eksik bir şey olursa biz başta, ardından da dış denetçimiz geliyor her sene yılda iki kez. Dış denetçi zaten denetliyor. Gerekli ne varsa onlara bakıyor. Eğer dış denetçi raporunu imzalamamışsa zaten bu genel kurulu yapamıyoruz. Çok basit. Yani birbirine bağlı artık sistem. Dolayısıyla bizim sizlerden birkaç ricamız var bölge olarak. Mesela esnafsınız, esnaflığı bıraktınız, kredi kullandınız. Gittiniz üç ay sonra, bir sene sonra kredi borcunuz devam ettiği sürece esnaflık kaydını sildiremezsiniz. Yani esnaflık kaydını sildirdiğiniz zaman ne oluyor? Esnaflık bitti, esnaf kredisinden faydalanamıyorsunuz. Dolayısıyla sizden para hemen ya tamamını geri istiyor sistem veya tekrar üç ay geçmeden esnaf olmanızı istiyor veyahut da diyor ki temerrüt faiziyle ödeyeceksiniz. O gün faiz kaç? altmış. altmışta ödeyeceksiniz. yirmi dokuzda aldığınız krediyi altmışta, elli dokuzda, elli sekizde ödemek zorunda kalabilirsiniz. Sigortalı çalışanlara kredi veremiyoruz. Bilginiz olsun. Ee, bunun dışında eskiden e, veriyorduk sigortalılara da. Ticaret odası kaydı olanlar, şirket ortağı olanlar, şirkette hissedar olanlar dahil olmak üzere Esnaf Kefalet Kooperatifi hazine destekli bu kredilerden maalesef faydalanamıyorlar. Bu bizim yönetimlerin elinde olan bir sistem değil. Hiçbir yönetici esnaf olarak bildiği bir arkadaşa kredi vermiyorum deme şansına sahip değil. Niye? O her gün yüz yüze. Ama sistem Böyle yapıyor. Bu arada bir şey daha söyleyeyim. Ee, artık her yerde söylüyorum, burada da söyleyeyim. Köroğlu demiş ya, silah çıktı, mertlik bozuldu. Bilgisayar sistemi, yani bu internet sistemi ortada çıkınca bizimki de biraz bozulmaya yüz tuttu. Şimdi artık yasa çıktı. Diyorsun ki işte yasa basit usuldeki vergi mükellefleri için özellikle işte borç beyanda bulunabiliyorsunuz. üç yıl üst üste bir şeyler, bir şeyler, bir şeyler var. Vermiyorlar arkadaşlar. Halbuki kredi notuna eşdeğer geliyor. Eğer uzun süreli böyle yaparsa kredi notu tutmuyor. Dolayısıyla bizim bankaya gönderdiğimiz ilk etaptaki ön istihbaratta bir sıkıntı çıkmıyor. Ön istihbaratta. Dosyayı yaptık, bankaya gönderdik. O zaman giriyor sisteme, diyor ki kredi notu dokuz veya on. Kredi işiniz bitti. Sizin kredi işleminiz olmuyor. Bu sefer biz devreye giriyoruz. Sağ olsun e, müdürlerimizle istişare ediyoruz. Manuele çevirebiliyorsak eğer, bundan esnafın haberi yok ha. Kredi alacak olan adamın haberi yok. Biz rica ile müdür beyle personeliyle devreye giriyor. Manuele döndürüyoruz. Manuelden kredi işlemi yapıyoruz. Bu nereye kadar gider? Belli bir yere kadar gidebilir. Daha sonra bizim belki de bundan, müdürün de bundan artık yapamayacağı bir şey olacak. İşte o zaman biz e, hem siz mağdur olacaksınız hem biz mağdur olacağız. Niye? Çünkü kredi verme yetkisi kooperatifin yönetiminde. Parayı vermede bankada. Bizde para yok. Bizim parayla bir bağlantımız yok. Bağlantımız sadece evra yapıp bankaya kadar göndermek. Bankada kredi kurulu var. O kredi kurulu isterse bizim gönderdiğimiz dosyayı reddedebilir. Kredi vermeyebilir. Der ki işte şu sebepten dolayı kredi vermiyorum, uygun görmedim der. Bizim bölgemizde oluyor mu? Hayır. Bizim bölgemizde bütün kooperatifler şube müdürleriyle birlikte çalışıyoruz. El ele verdik, gönül gönüle verdik. İşte bir takım sıkıntıları var, olabiliyor zaman zaman ama müdürlerimizden Allah razı olsun, şubelerimizden Allah razı olsun, Halk Bankası'ndan Allah razı olsun. Bizim işimizi görüyorlar. Biz de sizin işinizi görmeye çalışıyoruz. Ama bu belli bir yere kadar olur. Belli bir yerden sonra da artık işte dedik ya baştan, bazı şeyler çıkıyor, bir şeyler bozulabiliyor. Onlardan etkilenerek kredi işlemlerinizde size yeteri kadar yardımcı olamayabildiğimiz zaman da bizi idare etmeniz lazım. Yani verirken iyiydik, veremediğimiz zaman da bizi hoş görmeniz lazım. Ve bir şey daha söyleyeyim, nokta Ahmet abiyi davet edeceğim mikrofona. Eskiden krediler otuz gün bekleme süresi var, işte belli gün süresi var. Gününüz geldi, gününüz ayın otuzunda veyahut da yirmisinde, on beşinde fark etmiyor. O gün eğer parayı yatırmazsa kredi alan arkadaş, banka hesaptan almamasına rağmen artık o para bizim hesaptan alınmış gibi gösterilip takibe yansıtılıyor.
Sizden bir ay bekliyor. Bir ay boyunca banka gecikme faizi alıyor temerrüt olarak. Ama bizde takipte görünüyor. Yani kooperatif takibi biraz yüksekse hemen limitler aşağı düşüyor. Birinci grup, ikinci grup, üçüncü grup kooperatif oluyor. Dolayısıyla bir milyon kredi limiti olan kooperatifin ilk etapta sekiz yüz elliye, ikinci etapta yedi yüz bin liraya, hatta daha aşağı düşmesine sebep olabiliyor arkadaşlar. Takipten dolayı. Bunun için sizlerden, ortaklardan ricamız gününde paraları yatırmanız. Eğer yatıramıyorsanız da bunu gün olarak kooperatifle paylaşıp işte ben üç gün sonra yatıracağım. Eyvallah, yani biz kimsenin aynı gün olmayabilir. Ama aynı gün yatırmanızda fayda var. Çünkü sizden sonra kredi kullanacak olanın limitini düşürmeye sebep olabilirsiniz diye bunları söyledim. Biraz fazla konuştum, kusura bakmayın ama bunları sizlere duyurmam, bildirmem lazım. Evet, şimdi iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıllarında Sayın Başkan Ahmet Sivaslı'nın, Sivas nereye gitti?